Efendim merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Mesut Keskin, Mevlana Kundura'da mağaza sorumlusuyum.
Mesut Bey, özür dilerim lafını kestim.
Yo, keser oranı şimdi.
<laughs> E, Mesut Bey, kış ayları geldi malum. E, bot sezonu da açıldı. Çocuklar da okula gidiyor. Bu süreçte onlara nasıl bot almalarını tavsiye edersiniz velilere?
Öncelikle yeni sezon tüm milletimize hayırlı uğurlu olsun. Şu kuraklık dönemlerinde tabii ki hepimizin dört gözle beklediği bir kış sezonu var önümüzde. Bu sezonda ailelerin e, mevsimsel olarak olaya bakmaları daha mantıklı. Şimdi ilimiz çok aşırı derecede kar yağışı alan bir il değil. Genellikle yağmur. Sezon içerisinde ya iki ya üç defa e, memleketimiz kar yağışı alıyor. Öncelikle vatandaşlarımızın, yani büyüklerimizin çocuklarına alışveriş yaparken alacakları ayakkabıların iç astarlarının polarlı ya da yünlü, şu şekilde gösterirsek, hani yün olarak ya da şu şekilde üründeki gibi polarlı olmasına özen göstermemiz gerekiyor. Neden? Memleketimiz soğuk bir memleket. Dediğimiz gibi hani yağış almayan bir memleket.
Evet.
Tabii bunların içerisinde ayakkabının ortopedik olması, tabanlarının kauçuk olması her kesimde. Yani büyük gruplarda, küçük gruplarda, her grupta ayakkabının mutlaka kaymaz tabanlı olması gerekiyor. Şimdi sulu zeminde e, her ayakkabı kaymaz ama kauçuğun kaymaz bir özelliği olduğu için hiçbir ortamda kaymayacağı için en güvenilir üründür. Yani alışveriş yaparken bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Ürünün deri olması, sentetik yani sentetik malzemelerin kullanılmaması, yani mikrofiber gibi dediğimiz, imitasyon malzeme dediğimiz malzemelerin olmaması çocuğun ayağının gelişiminde çok etkilidir.
Hı hı.
Şimdi e, şöyle bir kavram vardır ya, ucuz alayım nasıl olsa ayağı büyüyor diye bir kavram yoktur. Aslında küçükken kaliteli alıp, hayır, küçükken e, kaliteli ürünler alıp büyüdüğünde hani kendi yetişkin e, bir birey olduğunda onun kendine göre ürün alması daha mantıklıdır.
Evet, bir numara büyük alayım.
Yani küçükte kalite her zaman önemlidir.
Evet. Peki efendim, e, çocuklarda böyle çabuk giy çıkar olması için, hani sıkıntı yaşamamaları için bağcıklı bağcıksız neler önerirsiniz?
E, şimdi şöyle söyleyeyim, hani aile olarak çocuklarımıza hiçbir zaman bu bağcık bağlamayı öğretmediğimiz için hepimiz hazıra kaçıyoruz.
Evet.
Diyoruz ki işte bağcıksız olsun. Ama çok kaliteli ayakkabılarda bağcıksız olmayabiliyor. Onun için e, hani çocuğu yetiştirirken ya da ona kışlık ürünlerini aldığı zaman daha çok zaten ürünlerin hepsinde fermuar model oluyor. Bu boylarda zaten fermuarsız ya da bağcıksız olma gibi bir şansı yok, giyemez.
Evet.
Hani çoraplı sistem olması gerekir. Çorap olduğu zaman da bez olur ve o çok tavsiye ettiğimiz bir ürün değil.
Anlıyorum. Peki temizleme işlemi nasıl olmalı sizce?
Temizleme, ya şimdi boya sentetik bir malzemedir. Deriyi çok çabuk yakar. Bunda en güzel şey ciladır. Temizleme dediğimiz olay aslında derilerde e, çok kaliteli markalar var piyasada. Şu anda satılan çok kaliteli üst düzey boyalar var. Aslında en güzeli bunu bir boyacıya boyattırmaktır. Çünkü yani e, şehrimizde boyacılık yapan abilerimiz, büyüklerimizin kullandıkları hep kaliteli boyalar. Onlara sezonda bir defa boyattığınız zaman yetiyor.
Hı hı.
Şimdi tuzlama dediğimiz olay olur derilerin şu kenarlarında. Onların kapatıcı e, spreyleri var. Mesela şu bot su geçirmez özelliği yok. Waterproof bir bot değil. Ama bunu güçlendirebilirsin. Mesela bir spreyle kenarlarından e, su geçebilecek yerlerinden bunu su geçirmez hale getirebilirsin. Teknoloji çok geniş. Sektör çok hızlı ilerliyor. Hani hepsinin bir çaresi var. Hani benim alacağım bot su geçirmez değil diye e, çok kaliteli bir üründen dönmemek gerekiyor. Onun da o hale getirebilecek şu anda piyasada satılan çe- çeşit, evet, şeylerimiz var.
Çözümleri var.